Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle önümde de görmüş olduğunuz gibi aynı kart bul oynuyoruz. Bu kartları ben yaptım. Bunun online olanı vardı. Ben de bu şekilde yapayım dedim. Oyunumuz şu şekilde. Oyunumuzun içinde bir bonus ve bir false kartı var. İlk başta yani hiç kart açmadan false çekerseniz bu tur, yani o tur oynamıyorsunuz. Ama bir kart çekip sonra false'ı çekerseniz o kart eleniyor ve yine onun eşini. Bonus kartta da arkadaşlar mesela ben bir kart açtım ve sonradan tekrar kart açtıysam bonus geliyorsa ondan sonra tekrar bir kart açabiliyorum. Ama yine o kart elenmiş oluyor. Şimdi oyuna başlayalım. Yanımda da kuzenim var.
Merhabalar arkadaşlar.
İkimiz birlikte oynayacağız.
Evet.
Şimdi ben ilk başlıyorum. Gülümsemelisin kartı çıktı. Ve şunu açıyorum.
Evet.
Hadi şimdi arkadaşına sarıl var ve olmadı.
Olmadı. Şimdi sıra bana geçiyor.
Şimdi kamerayı ben alıyorum.
Ben şu ortadaki kartı açıyorum. Bonus çıktı.
İki tane kart seçme hakkın var.
Şimdi şu kartı açıyorum. Az önce bunu mu açmıştın sen?
Gülümsemelisin.
Evet. Şimdi bunlar benim oluyor.
Ve bonus kart da eleniyor.
Evet, bonus kartı eliyoruz kenarlara.
Şöyle şunları şöyle yapalım.
Hı hı. Şimdi sıra sana geçiyor. Hemen alalım.
Şimdi şöyle birazcık şu tarafa alalım kamerayı.
Hı hı.
Şu en baştakini açıyorum. Bir gökkuşağı çok güzel.
Çok güzel, evet.
Ve şunu açıyorum. False. Yani bunu geri kapatıp bu kartı da elemiş oluyoruz.
Evet, bu tur oynayamadı. Şimdi sıra bana geçti. Arkadaşlar ben şu kartı açıyorum. Ve şunu... Aa, <laughs> Nehir de görmüş oldu kartı. <laughs>
Evet. Şimdi şunu açtım ve bunu açtım. Kazandım. Şimdi bir kart daha açıyorum. Şöyle açtım. Hatırlamıyorum, sanırım buydu. Evet.
Aha, evet.
Ve şu ikisi de benim oluyor son olarak. Şöyle. Benim şöyle bir çift, ikinci çiftim ve üçüncü çiftim. <laughs>
Benim bir tane çiftim var sadece.
Evet, oyunu 3 çiftle ben kazandım arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.